Empatlar asla sessiz kalmak için doğmamışlardır. Onlar bu dünyaya kocaman açık gözlerle ve örtüsüz kalplerle gelmiş ruhlardır. Her zaman bağ kurmayı, anlamayı ve anlaşılmayı özlerler. Bir zamanlar yalnızca samimiyetin herkesin içindeki gerçek insana ulaşabileceğine inanırlardı. Bu yüzden yanlış anlaşıldıklarında açıklarlardı. Kırıldıklarında özür dilerlerdi. Uzaklaştırıldıklarında daha yakın olmaya çalışırlardı. Mantıkla, gözyaşlarıyla ve ruhun diliyle konuşurlardı. Ta ki tüm sözlerinin soğuk ve acımasız bir duvara çarptığını fark edene kadar, işte o zaman anlarlardı. Bazı ruhlar gerçeğin dilini duyamazlar. Çünkü sadece egolarını besleyen şeyleri dinlerler. O anda empatın sessizliği söyleyecek hiçbir şeyi kalmamasından değil, kelimelerin anlamlarını yitirdiğini fark etmesinden kaynaklanır. Her tepkinin başkalarına enerjilerine erişim sağladığını, duygularını tanımlamalarına, manipüle etmelerine ve tüketmelerine izin verdiğini görürler. Dış dünya bir nehir gibi akar ve onları gerçek benliklerinden uzaklaştırır. Hayatta kalmak için ruhları düşünülemez olanı yapmalı. Enerjisini geri çekmelidir. Kendini savunma olarak başlayan şey yavaş yavaş kutsal bir şeye dönüşür. Antik felsefede kenosis diye bir terim vardır. İlahi olanın içeri girmesine izin veren kutsal boşluk, empat konuşmayı bıraktığında o duruma adım atar, kendilerini gürültüden, beklentiden ve sonuçları kontrol etme ihtiyacından arındırırlar. Ve o engin sessizlikte mucizevi bir şey olur, evrenin sesini duymaya başlarlar. Ses olarak değil, biliş olarak, derin ve dingin bir farkındalık olarak. Sanki bir zamanlar umutsuzlukla haykırdıkları her soruyu daha büyük bir şey yanıtlıyormuş gibi sessizlik artık bir kaçış değil, eksene dönüş haline gelir. Ruhlarının tüm insanları, ilişkileri ve trajedileri aşan şeyle doğrudan bağlantı kurduğu nokta. Gerçeğin var olmak için haykırılmasına gerek olmadığını anlarlar. Sadece artık korkmayan gözlerle görülmesi yeterlidir. O sözsüz bakışta empat derin bir şey keşfeder. Seslerini kaybetmemişlerdir. Varlığın enerjisiyle konuşmayı öğreniyorlar. Empat için bu, uyanışın ilk adımını işaret eder. Kelimelerle iletişimden frekansla iletişime geçiş. Artık gerekçelendirme yok, kanıtlama yok, haklı olmak için mücadele yok. Sadece sükunet. Bu evrenin anladığı ve uyanmamış ruhların korktuğu türden bir durgunluktur. Çünkü o durgunlukta sahte olan her şey çözülmeye başlar. Bir zamanlar imparatorluğun duygusal ritmini yönetebileceğine inanan narsist, şimdi boş bir tiyatronun önünde bir aktör gibi duruyor.
Beslenecek tepkiler, sömürülecek bir boyut, tutunacak affedici gözler yok. Kendilerini ayakta tutan enerjinin artık onlara doğru akmaması yüzünden sendeliyorlar. Ve bu sessizlikte İmparator bir zamanlar kabul etmeyi reddettikleri şeyi görüyor. Her karşılıklı bağımlı ilişki gürültü üzerine kuruludur. Gürültü bittiğinde geriye sadece gerçek kalır. Empat, bir başkasının düşüşünü izlemekten zevk almaz. Sadece tanıklık eder. Hikayelerin yıkıntıları arasında oturur. Kimseye uzanmaz, kimseyi kaldırmaz. Dünyanın onların müdahalesi olmadan nasıl yeniden şekillendiğini gözlemler. Ne kadar uzun süre izlerlerse o kadar netleşir. Hiçbir zaman bu trajedinin merkezi olmadılar. Sadece diğer ruhların kendi gölgelerini gördüğü bir aynaydılar. Manevi gelenekte bu aşamaya illüzyonun çöküşü denir. Empat sessizleştiğinde yalnızca bir ilişkiyi terk etmez, çok uzun süredir devam eden enerjik bir döngüyü sonlandırır. Kendilerine ait olmayan duygusal varlıkları beslemeyi bırakırlar. Tıpkı kendini tüketmemek için ışıltısını geri çekmek zorunda kalan güneş gibi kendi varlıklarını korumak için ışıltılarını geri çekerler. Artık söze gerek yoktur. Sadece karmanın sessizce açığa çıkması. Empatın sessizliğini bu kadar güçlü kılan şey başkalarına acı vermesi değil, enerji alışverişini sonlandırmasıdır. Artık kimse güç kazanmak için duygularını ödünç alamaz. Kimse kendi üstünlüğünü onaylamak için onları aşağı çekemez. Sessizlik, kelimelerin geçemeyeceği bir sınıra, söylenmesine gerek olmayan bir hayıra dönüşür. Ve bu durgunluk içinde dimdik durdukça evren onların etrafında yeniden düzenlenmeye başlar. Bu sessizlik soğuk veya kopuk değildir. Olgun bir şefkattir. Artık kurtarıcı gibi değil, berraklık gibi görünen bir sevgidir. Narsist ilk başta buna inanmaz. Onların zihninde empat asla uzun süre sessiz kalamaz. Empatın ağladığını, yalvardığını ve anlaşılmak için yalvaran titrek gözlere tanık olmuşlardır. Bu yüzden tüm sinyaller aniden kaybolduğunda mesaj yok, arama yok, tepki yok, sitem yok, bunu bir taktik olarak görmezden gelirler. Yakında mesaj atacak diye düşünürler meşgul. Enerjik davranır ve neşeli fotoğraflar paylaşırlar. Her şey bir halkla ilişkiler kampanyası gibi kurgulanmıştır. Ama derinlerde kaşınamayan bir kaşıntı gibi ince bir rahatsızlık uyanmaya başlar. Çünkü bir zamanlar tepkisel olan empat artık tamamen sessizdir. Günler geçiyor, sinirlilik huzursuzluğa dönüşüyor.
Narsist kendini boş hissetmeye başlar, sanki boş bir salonda performans sergileyen bir aktör gibidir. Hiçbir tepki gelmeyince narsistin egosu çatlamaya başlıyor. Bu noktada pasif bir geri çekme başlar. Açık hareketler yok. Sadece bir tepkiyi tetiklemek için tasarlanmış ince sinyaller. Öfkeyi, haklı çıkmayı, herhangi bir yaşam belirtisini beklerler. Ama hiçbir şey olmaz. Hiçbir tepki gelmeyince narsistin egosu çatlamaya başlar. En derin düzeyde reddedilmiş hissederler. Empat tüm enerjiyi geri çektiğinde sadece güçlerini değil, varoluş duygularını da kaybederler. Belirsiz bir düşünce içeri sızar. Belki de gerçekten gitmiştir. Ama buna inanmaya cesaret edemezler. Çünkü bunu kabul etmek, kontrolü kaybettiklerini kabul etmek anlamına gelir, huzursuz olurlar. Sessiz gecelerde manipüle edecek kimse kalmadığında zihinleri bir hapishaneye dönüşür. Her yankı onlara geri döner. Yalanlar, zulüm, birinin kalbiyle oynadıkları zamanlar, ilk kez bir zamanlar öldürmeye çalıştıkları vicdanlarıyla oturmaya zorlanırlar. Ama bu sessizliğe dayanamayıp boşluğu dolduracak yeni bir kaynak bulmak için dışarı koşarlar. Oysa her yeni kaynağın tadı farklıdır. Eski empatın sunduğu söylenmemiş manevi standartlar asla kabul etmeyecekleri ama asla unutamayacakları bir şeydir. Narsist, acıma artık işe yaramadığında acıyı dener, soğuk bir mesaj gönderebilir, dedikodu yayabilir ya da kendilerini kurban olarak gösteren eski hikayeleri yeniden yazarak empatı zalim olan olarak resmedebilirler. Bu itibar ve imaj yoluyla kontrolü yeniden kurmanın bir yoludur. Ama onları çileden çıkaran şey budur. Empat sessiz kalır. Bu aşamada empatın sessizliği artık savunmacı değildir. Bir aynadır. Narsist, aynada kendi yansımasını görmeye başlar ve gördükleri onu dehşete düşürür. Görülmek, sevilmek için can atan ama kendi egosunun ötesinde kimseyi sevemeyen boş bir ruh görürler. Bir zamanlar onlar için dağılan ama şimdi onlarsız dimdik ayakta duran kişinin yanında ne kadar küçük göründüklerini görürler. Bu bağımsızlık bir tokat gibi gelir. Evrenin merkezi oldukları yanılsamasını paramparça eder. Huzursuzluk takıntıya dönüşür. Empatın profillerini kontrol etmeye, her küçük işareti izlemeye başlarlar. Empatın hala onları düşünüp düşünmediğini çözmeye çalışırlar. Empatı huzurlu görünce ihanete uğramış hissederler. Nasıl bu kadar iyi yaşayabiliyor? Bu soru her gece peşlerini bırakmaz. Bu sessizliğin kayıtsızlık olmadığını fark etmezler. Bu bir yeniden doğuştur. Narsist bir kaybı gerçekten sindiremez. Kontrolü kaybettiklerinde sevginin yasını tutmazlar. Egolarının çöküşünün yasını tutarlar. Empatın sessizliği kara bir deliğe dönüşür.
Sessizdir ama tüm yalanlarını merkezine çeker. Bir narsist gerçek kaynağını kaybettiğinde sadece bir ilişkiyi kaybetmezler. Var olduklarına inanmalarını sağlayan aynayı kaybederler. Kendi görüşlerini yansıtacak kimse kalmayınca narsist içten içe çökmeye başlar. Bir zamanlar duymadıkları sesleri duymaya başlarlar. Kendi nefes alışları, saatin tik takları, evlerindeki sessizlik. Eskiden arka plan gürültüsü olan şey dayanılmaz bir ön plana dönüşür. Her saniye onlara zamanın aktığını ve onu kontrol edemediklerini hatırlatır. Empatın sessizliği, narsistin bir zamanlar kendinden kaçmak için kullandığı her kapıyı mühürleyen, evrenin doğal bir savunma sistemi haline gelmiştir. Bu arada empat sessizce ilerler, geriye bakmazlar. Bakmalarına gerek yok. Çünkü sessizliğin artık bir strateji olmadığını anlarlar. Bu evrimin bir işaretidir. Ruh belli bir farkındalık derinliğine ulaştığında her gürültü çarpıtma ve her tepki bir enerji israfına dönüşür. Dolayısıyla sonunda sessizlikleri sadece iki insan arasındaki boş bir alan değildir. İki bilinç seviyesi arasındaki sınırdır. Bir tarafta uyanan bir ruh, diğer tarafta ölen bir ego ve ikisinin arasında evren durur. Yargılayan değil, tanıklık eden. Sadece doğa yasasının açığa çıkmasına izin veren. Yanlış olan çözülmeli, doğru olan kalmalıdır. Empat uzun süre sessizlikte kaldıktan sonra sessizliklerinin artık yalnızca bir koruma olmadığını anlamaya başlar. Bu kendileri ve evren arasında enerjik bir yeniden dengelemedir. Almaya hazır olmayan ruhlara enerji göndermeyi bırakarak yalnızca kendilerini onarmakla kalmaz, aynı zamanda dünyanın kolektif enerjisinin arınmasına da yardımcı olurlar. Bu bakış açısından narsiste artık öfkeyle değil, anlayışla bakarlar. Paradoksal olarak tam da kalpleri nefret etmeyi bıraktığında narsist karması gerçekten başlar. Çünkü empat duygusal bağı kopardığında narsist karmanın tüm enerjik iletim hattını kaybeder. Negatifliklerini emecek ve dönüştürecek kimse kalmadığında bir zamanlar gönderdikleri her şey sağlam bir şekilde geri dönmeye başlar. Empat intikam peşinde koşmaz, sadece katılmayı bırakır. Ancak narsist için bu en acımasız cezadır. Çünkü asla bitmez. Her gün, her nefeste, her küçük olayda devam eder. Artık başkalarının onları nasıl gördüğünü kontrol edemediklerini fark ederler. Empatın sessizliği, narsistin bir zamanlar kendinden kaçmak için kullandığı her kapıyı mühürleyen evrenin doğal bir savunma sistemi haline gelmiştir. Ve bu andan itibaren ışık geçmişin çatlaklarından sızmaya başlar. Empat, kimsenin onlara gerçekten zarar vermediğini fark eder. Narsistler bir zamanlar güçlerini veren yanlarını görmelerine yardımcı olan bilinçsiz aktörlerdi.
O gücü geri aldıklarında oyun sona erdi. Ruh ancak yeterince olgunlaştığında anlaşılmayı aramaktan vazgeçer ve bunun yerine tüm ruhları anlayan kişi haline gelir. Yıkıntılar ve ışık arasında rüzgar, bir zamanlar fırtına olan şeyin hafif yankısını taşıyarak saçlarının arasından geçiyor. Ve o anda kazandıkları için değil, anladıkları için gülümsüyorlar. Sessizlik son değil sessizlik, ruhun sevgi, güç ve benlik üzerine derslerini öğrendikten sonraki nihai cevabıdır. Bu video, bir empatın sessizliğinin bir zayıflık değil, enerjik bir nükleer füzyon olduğunu gösterdi. Eğer bu dönüşüm hikayesi sizin için de bir uyanış olduysa, eğer artık sözcüklerle değil, varlığınızın gücüyle konuşmaya niyet ediyorsanız, sizden bir ricam var. Aşağıdaki yorumlar bölümüne artık enerjinizi geri çektiğinizi ve sessizliğin kükremesini seçtiğinizi ifade eden şu kısa ama derin cümleyi yazın. Sessizliğim benim gücümdür. Bu yorumla kutsal sınırlarınızı ve yeni benliğinizi onaylayın. Ayrıca narsizm döngülerini kırma, enerjik korunma ve ruhsal egemenlik üzerine hazırladığımız diğer aydınlatıcı videoları kaçırmamak için Özgür Zihin YouTube kanalına abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Unutmayın, bazı savaşlar sadece katılmayı bırakarak kazanılır.